Bugün Minecraft'ta canlar BRAİNROT saklambacıda hepiniz hoş geldiniz. Peki ne yapıyoruz? Böyle güzel bir kasabadayız. Biraz tanıdık. Ve birimiz saklanacak, birimiz de BRAİNROT olarak, tam doğrusu pardon, BRAİNROT olarak saklanacak. Ben de onu avlayacağım. Sırasına işte, anladınız. Klasik saklambaç ya. O zaman hadi başlayalım. Şimdi canlar, bak bak burada bir tane.
Açsana kapıyı. Aç da bir. Seni bak gözlerimle bir indireyim seni ha.
Gel.
Lan.
<laughs> Şimdi canlar otuz saniye kadar sayıyorum. Yusuf Emir saklan.
Ee?
Hadi bakayım. Bu arada canlar, burada hiçbir şekilde şöyle görebilirsiniz, F beş de yemiyor.
Bakma sakın nereye gittiğime.
Hani kapının dışından da bakamam. Hadi bakalım ben şimdi Şimdi canlar, şöyle bir Yusuf Emir bekleyelim, bir saklansın bakalım.
Ben bakarım da neyse.
Evet, şu kapımızı açıp canlar. Şimdi canlar bakalım Yusuf Emir'in hareketlerinden direkt anlayabil... Dur bakayım, bak şurada bir şey gözüme kestirdim. Hop. Aa değilmiş. Oğlum bir şey...
Aa.
Ben bir şey değil mi sensin diye düşünmüştüm. Dur bakalım şu binanın içine de girelim. Buralarda neler varmış ya. Evet bakalım burada nelerimiz var. Şimdi canlar iki bölgemiz var bu arada, haberiniz olsun. Şuraya da gidebilir yani Yusuf Emir. Hani aha değilmiş.
Ne alaka oğlum? Ben hiçbir yere gidemem.
Şu şu yok şeyde var ya şurada. Eee hamburgerci. O bölgeye de burası bayağı cappuccino dolu ya.
Blok kırmak var mı?
Yok abartma sen. Şimdi canlar şöyle bir Yusuf Emir'i bir hemen. Oğlum bir şey diyeyim mi? Her yer çok dolu ya. Bu ne ya? Oğlum ya çekil sen de tombik. Oğlum bir şey diyeceğim, ben seni nasıl bulacağım? Bir dakika. <laughs> Oh, kesin Cana kesin bu dükkana girmiştir saklanması kolay diye.
Onu ben de bilmiyorum.
Kesin buraya girdi saklanması kolay diye.
Hangi dükkan?
Burası şey değil mi ya, hamburger dükkanı? Ben yanlış mı gördüm? Bir dakika bakayım.
Oğlum hamburger dükkanı ne alaka?
Ay yok, bura başka yermiş. Burası korsan dükkanıymış. Hamburgerci sağda. He, çekil lan.
Evet, sağda.
Dur bakayım Cana, ben Yusuf Emir hemen bir bulayım da şöyle çekil çekil çekil. Tamam. Evet. Hop hop hop. Hadi bakalım. Şimdi dükkana girdik.
Gir bakayım sen dükkana.
Bakalım buralarda arkalara giden. Oo, buralarda canlar fena yerler var ya saklanmak için. Bak bir şey değil mi?
Fena mı? Sen oraya gi- giremezsin ki, nasıl gireceksin hiç yukarıya? Yukarıya çıkılmıyor ki, yalancı.
Çıkılıyor yukarı.
Yukarıya falan çıkılmıyor oğlum.
Yukarıya çıkılıyordu.
Yalan söyleme.
Şunları öldürelim.
Hayır çıkılmıyor, ben çıkamadım.
Şu an daha dur, tam bu beni kandırıyor canlar. Bu beni kandırıyor.
Yo çıkılmıyor oğlum, seni falan kandırmıyorum. Çıkılmıyor yukarıya.
Hayır, bayağı şu an beni kandırıyor. Ben seni tanıyorsam sen beni kandırıyorsun şu an, bir dakika.
Alakası yok.
Şu an önüme gelene bir tekme muhabbetiyle oynuyorum oyunu.
Alakası yok.
Ha.
Önüne geleni bin tekme diye bir şey yok yalnız.
Oğlum önüme geleni öldürüyorum şu an. Hani san...
Ben adını görmüyorum.
Tamam ben Yusuf Emir'i bulacağım canlar. Ben Yusuf Emir'i bulacağım.
Ben adını görmüyorum şu an. Sen neredesin?
Yalancı burada. Adımı görüyor.
Ben adını görmüyorum.
Adımı görüyorsun kardeşim. Beni yeme.
Adını görmüyorum oğlum. Niye, yalan niye söyleyeyim? Görmüyorum.
Şurada birini öldürdün sen. Şey çıktı, duman çıktı.
Ben kimseyi öldürmedim.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum kimse kalmadı bu arada. Nereye saklamış olabilirsin?
Ben kimseyi öldürmedim. Kimseyle alakam yoktur.
Canlar burada bir problem var. Dur bir dakika geri dönelim. Belki geridedir. Şu yolda bir temiz.
Aynen aynen sen biraz geri git. Aynen aynen öyle. Öyle devam.
Bu mu? Değil.
Sen git oraya aynen. Güzel tamam. Keyiflendim.
He dur ben ben tamam bende jeton düştü dur.
Ne jetonu düştü sende?
Bende jeton düştü dur.
Bunun bir kazanma sürem var mı benim? Yani bir süre sonra kazanmam gerekmiyor mu?
Yok. En uzun hayatta kalan kazanır işte.
Nasıl yok? E tamam süre tutmadık ki şu an. Videonun süresinden öğreneceğiz.
Üşendim. Adam gibi.
Sen ama böyle ama üşenmekle olmaz.
Sus ağlama. Oluyor öyle şeyler. Canlar kesin bu buraya saklandı bu arada. Kesin bu buraya
Ben seni görmüyorum. Söyleyeyim ben. Sen buralarda yoksun kardeşim. Onu söyleyeyim de yani.
Bu arada beş dakika.
Seni görmedim.
İşin şakası. Sen burada blok kırmışsın.
Yo blok falan kırmadım hiç ben.
Blok kırmışsın oğlum.
Niye? Nereden onu peki düşündün?
Bu arada beş dakika onu da söyleyeyim. Rahat ol, iki dakikan var daha.
Tamam nereden düşündün? Nereden düşündün diyorum sana.
Binanın tepesine çıktım.
Benim hiç alakam yok. Ben oraya falan çıkmadım. Bir kere ben orada değilim. Hadi sana info.
Hayda.
Belki de yalan söylüyorum.
Canlar önemli info yalnız.
Belki de yalan söylüyorum oğlum. Ne alakası var şimdi? Buna güvenip şey yapma yani.
Oraya çıktım, orada kimse yoktu.
Sen görememişsin demek ki. Ben görünmezlik şeyi kullandım, hilesi.
Canlar buranın... Bak bu kesin böyle köşelerde möşelerde. Kesin buralarda bir yerde saklanıyor. Çekilin. Çekil. Çekil, neredesiniz? beş dakika bu arada, haberin olsun.
Kaç dakikam var?
bir buçuk dakikan kaldı.
beş dakikam mı var? Ha tamam.
bir buçuk dakikan var. Oğlum bir şey diyeyim, bir buçuk dakika canım hepsini öldürmem lazım ya bunları.
Bak bir buçuk dakikam var ve ben sana dedim ki ben orada değilim dedim. Sen hala inatla orada duruyorsun. Niye?
Ya sen demek ki buradasın oğlum. Ben gerekirse buradaki herkesi öldürür öyle giderim oraya ya. Sen şu an...
Ha, o zaman şöyle yap. Şöyle yap.
Ee, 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 ne yap?
Karşıya bak. Karşıya bak.
Baktım. Ee.
Tamam.
Beni görüyor musun?
Seni görmüyorum.
Tamam yalan söylüyor.
Ama kar... Aha geliyor.
Oğlum bir dakikası kaldı. Bir dakikası kaldı. Bir dakikası kaldı.
Geliyor. Eyvah eyvah.
Oğlum ben buraya gelirken kaçan kimseyi görmedim.
Ben kaçıyorum oğlum şu an. Sen nasıl görmüyor olabilirsin?
Ben burada kaçan kimseyi görmedim. Sen beni kandırıyorsun şu an.
Oradan, oğlum sen nereden geleceksin? Sağdan mı soldan mı? Hadi be. Bir karar ver.
Oğlum bir şey değil mi? Bak canına otuz saniye var. Hayır ya.
Oğlum nereden geleceksin? Söyle artık.
Oğlum ben şu an herkesi öldürüyorum. Nerede olabilirsin? Kimseyi bulamıyorum.
Oğlum sen neredesin nasıl? Aa bu ne ya? Bak zıplıyorum bak. Aa, önüne bak, öne bak, öne bak. Bak.
Ya oğlum on beş saniye var.
Kaçar. Kaçanzi.
La çekilin.
Kaçanzi.
Oğlum beş saniye.
Bak. Şuyum buyum. Hop.
Hayır.
Gittim. Bitti artık beş saniye bitti artık.
dört üç iki bir.
Oha. Hadi oradan şimdi üç iki bir ya.
Ya oğlum ya.
Easy. Hop bir anda buyum.
Şimdi sıra bende. Evet sıra bende acaba.
Git gittiğini öğreneyim.
Hadi bakalım canlar, ben buradan. Ben buradan bir topuk. Şuradan Yusuf Emir'e bakalım, bir yandan bizi izliyor mu? Güzel. Yusuf Emir bizi izlemiyorken. Şuradan hemen bir gidelim. Çekil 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 çekil. Oyun peaceful değil değil mi? Oyun peaceful'daymış. Hayır. Açlık sistemi olması gerekiyor yoksa çok adaletsiz oluyor. Şimdi canlar ben böyle yardırayım yardırayım yardırayım.
Ee,
Ee, nereye gitsem nereye gitsem nereye gitsem nereye gitsem. Ya ben çok güzel yerler düşünüyorum da aklımda buldum.
bitti mi artık? Ona göre geleyim. Saymıyorum ben.
Tamam ben sana söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi Dur dur dur, çıkma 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 çıkma.
Çıktım artık, yapacak bir şey yok, geçti zaman.
Tamam, çıkabilirsin.
Bence sen çakallık yapıp bu hızlı yerlerde bekledin. Bence şu an dibimdesin. Öyle hissediyorum.
Ben o kadarını bilemem. Ben o kadarını bilemem. Şimdi canlar. Ya benim saklandığım yer çok güzel. Onu da peşi peşi söyleyeyim canlar.
Sen anca benim... Neyse.
Yani mükemmel saklandım bu arada. Yani beni bulabilme imkanın sıfır. Bak o kadar netim sana Yusuf Emir. Oğlum beni bulamazsın.
Allah Allah. Ben, ben bodoslama vuruyorum şu an herkesi. Yani büyük ihtimal beş dakikanın sonunda hiçbir tane brainrot kalmayacak burada. Söyleyeyim.
Öyle diyorsan öyle olsun. <laughs> Bakalım ne kadar var. Canlar şu an dakika sekizde. Tabii ben kendime göre söylüyorum. otuz saniyem geçti. Zaten yukarıda siz barı göreceksiniz büyük ihtimalle. beş dakikalık barı.
E, benim şeyim yok mu kardeşim?
Neyin?
Ee, infom yok mu yani, herhangi bir info?
Daha yeni başladık.
Nerede?
Ne infosu le?
E, info falan yok mu yani? Anlayamadım.
Yok, daha yeni başladık. Info info yok sana.
Tamam, sen ben senin korkak olduğunu düşündüğüm için bu ilk alanda olduğunu düşünmüyorum. Ki zaten çoğu kişiyi öldürdüm bu ilk alandaki. İlk alanda e, brainrot kalmadı. Söyleyeyim sana. İkinci alana geleceğim şimdi.
Oğlum o kadar hızlı nasıl öldürmüş olabilirsin hepsini ya?
İndiririm ben. Basit. Ben senin şu an tahmin edeyim, Boneca Ambalabu olduğunu düşünüyorum.
Hadi bakalım sen. Ha öyle mi diyorsun?
Evet, Boneca Ambalabu olduğunu düşünüyorum.
Tamam, sen benim Bonekan Balab olduğumu düşünmeye devam et.
Ama ama bak burada brainrot kalmadı. Bunlardan biri değilsin. Ama içeriye girmedim. Bu binaların içi de var değil mi?
Evet.
Aa, bu binanın içi varmış.
Evet, binaların içi var kardeşim.
Oğlum ben efsane bir yer buldum kendime.
Tamam sen bul. <laughs> Can aşağı bir şey diyeyim, beni bulamayacak Yusuf Emir büyük ihtimalle. Çok güzel yere saklandım, çok güzel. Oğlum.
Oğlum baya, oğlum bu ne? Çık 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 bitmiyor. Bu ne?
Ee, sen şeye gitmişsin o zaman. Lambaya gitmiş bu, fenere gitmiş canlar.
Ben buradan atlasam ölüyor muyum?
Onun kenarında su var. Ama sadece bu ee, parkurluk var. Bir dahaki parkurlarda yok o.
Öldüm lan.
Harbi mi lan?
Dur. Şöyle hemen yukarı çık, tamam başla, tamam tamam sıkıntı yok. Öldüm ama geri geldim.
Yani süren geçiyor Yusuf Emir, haberin olsun. Şurada iki buçuk dakikan kaldı.
Ben senin ben senin burada olduğunu düşünmüyorum. Relax. iki buçuk dakika ne? Sen var ya bana daha uzun süre tuttun.
Yo.
Ee, lavuk olduğun için eminim bu arada.
Evet sen daha uzun süre tuttum.
Benim yani benim sürem en az böyle bir altı yedi dakikaydı.
Evet sen daha uzun süre tuttum kardeşim.
Evet yani o belli yani. Çünkü şu hemen iki buçuk dakika kalamaz normalde.
Can aşağı bir şey diyeyim, beni burada bulamaz. Aşırı rahatım.
Ya biraz hareket et ama dayı, sen böyle dümdüz durursan ben nasıl bulacağım ki seni?
Yo ben bir yer buldum, orada saklanacağım. Bana ne oğlum, senin beni ilgilendirmiyor o kısım.
Oğlum ama hareket, hareket edemezsen nasıl bulayım ben seni? Saçmalık, böyle dangalaklık olmaz.
Bu arada full hareket halindeyim zaten, haberinde olsun.
Oğlum durduğun yerde hareket edersen o sayılmaz ki.
Ay benim, benim için sayılıyor. Benim için sayılıyor kardeşim.
Ha, senin için sayılıyor.
Evet.
Şimdi sana bir soru. Sen oraya nasıl çıktın?
Bilmem nasıl çıktım.
Nasıl çıktın sen oraya?
O ben olduğumu nereden biliyorsun bu arada?
Bilirim. Bari <laughs> yürüyen oğlum, salak mısın? Yemek yiyor şu an.
<laughs> Söylemem.
Nasıl çıktın lan oraya?
Zekan yetiyorsa bul. Zekan yetiyorsa bul hadi.
Kaçma lan.
<laughs> Hayır ben topuk.
Gel.
Ben topuk.
Gel.
Hayır.
Kaçma.
Canlar biz topuk.
Nereye gittin lan?
Biz topuk.
Oğlum nereye gittin?
Biz topuk. Tamam. Bir şey diyeyim mi? Arka, şu an öyle bir fake attım ki Yusuf Emir'e arkadan.
Oğlum nereye gittin?
Yusuf Emir'e öyle bir fake attım ki arkadan.
Ben fake attığını düşünmüyorum.
Yok böyle bir fake. Yok böyle bir fake.
Bence sen Tung Tung Sahur'sun.
Emin misin?
Bence öyle şu an.
Öyle düşünmeye devam et kardeşim.
Öyle mi?
Evet. Sen öyle düşünmeye devam et. Oğlum bir şey diyeyim mi Yusuf Emir?
Allah Allah.
Bu arada kırk beş saniyen var.
Heh.
Anam.
Aa!
Aa!
Lan oğlum arkamı dönmüştüm, buymuşsun.
Hayır. Cana kırk beş saniye kaçmam lazım.
Gel.
otuz saniye.
Gel.
Hayır.
Kaçma. Oğlum oha.
Oha. Harbiden oha bu arada.
O nasıl, o nasıl bir, o nasıl bir değişim bir anda?
Ya yerleri ezberleyemedim ya. Lan girilmiyormuş.
<laughs>
Oğlum buraya nasıl girdin sen şeyle?
Ee?
Ya çekil bir.
Neyle?
Ya <laughs> gerizek. Evet, Yusuf Emir'in karaktersiz davranışından dolayı sekiz saniyede kaybettim. Evet.
Niye öyle dedin ki şu an?
Yusuf Emir başlayabilirsin kardeşim. Dönüş. Evet. Hadi bakalım başla.
Ee, sana bir iyilik yapayım.
Ha, ne yapacaksın iyilik?
Ee, bunu bununlayım. Öyle. Bununlayım artık sadece.
Hmm. Canlar saklansın. Ondan sonra başlıyoruz. Ben şöyle bir analiz yapıyorum hemen.
Bir şey yeme lan.
Yediğim nereden belli oluyor lan?
<laughs> Ben anlarım.
<laughs> Harbi canlar karnım acıktı. Bir tane ayıklı meyve aldım o kadar.
Tamam.
Hadi bakalım çıktım.
Çıkabilir.
Şimdi evet. Yani bu geri zekalı o kadar belliydi ki bu arada.
Hayır. Ne alaka? Nasıl belliydim?
Ya oğlum sağa gittin sonra yok oldun birden.
Ama sen beni izlemişsin.
<laughs> Yo izlemedim.
Oğlum izlemişsin sen ama böyle bir hile, hile, hilekarlık olamaz.
İzlemedim.
Ama hiledin olayı. Ama sen beni niye izliyorsun? Hile.
Bu arada kaybettim seni.
Hile yapma böyle. Ha, güzel.
Kaybettim seni.
Güzel. Böyle böyle patlarsın işte. Böyle böyle patlarsın böyle.
Canlar. Ama ama şöyle bir avantajımız var. Yusuf Emir'in ilk başlangıçtaki yarım canı yok.
He.
Can, can yenilenmiyor çünkü.
Evet yani şu an tek vuruşu öleceğim. Şu an tek vuruşu öleceğim, evet haklısın.
Oğlum ben seni öldürdüğümü nereden anlayacağım tek vuruşu ölürsen?
Seni tebrik ederim. Anlamayacağım, ben de söylemeyeceğim.
<laughs> Yok öyle bir şey. Chat'i açarım.
Nasıl yok öyle bir şey?
Chat'i açarım.
Aa bana ne ağaç. Ben de game moda geçelim şimdi.
Açtım chat'i.
Tamam game moda geçtim.
Game Mode'a göre açıklamada yazıyor zaten yani. Canım bu kesin buraya. Burada.
Sen hile yapmışsın.
Niye?
Sen hile yapmışsın.
Ne hilesi?
Sen o e, neyse. Sen o marketin tepesine nasıl çıktın? Cappuccino Assassino çıkamıyor yukarıya.
Tepeden bir şey. Oraya ben Tung Tung Sahur olarak çıktım.
Ç- çıkılmıyor oğlum. Neyse gidiyorum ben. Çıkamadım. Çıkılmıyor.
Oğlum ben oraya girdim, videoda kayıt var la.
Oğlum çıkama çıkamıyorum ya. Allah Allah. Ne yapayım şimdi?
Bu arada on sekizinci dakikada canlar Yusuf Emir'in biter, kaldı ne kadar? iki buçuk dakika. Tamam güzel. Cana bu beni kesin oyalıyor bu arada.
Ne gibi oyalıyorum mesela?
Sen o tarafta değilsin kardeşim. Ben ben malımı tanırım.
O taraf derken? Aa bak o gözlem tepesine Tung Tung Sahur çıkabiliyor. Niye bunu söyledim ki ama?
Lan! <laughs>
Lan!
Gerçek trollü trollü varmış orada.
Oğlum adam gerçeğiyle V S attı bir anda.
Tamam öldürdüm. <laughs> Çok iyi. Oğlum ben sen sandım tamam mı? Lan bir defa vurdum ölmedi. Dedim tamam bu Yusuf Emir. Bir daha vurdum gene ölmedi. Gerçekmiş o.
<laughs> Oğlum şu an bana bir tane vursan ölüyorum ben.
Evet evet ona şaşırdım zaten. Canımı yenilendi. Aha. Lan o sen değil miydin?
Ne diyorsun oğlum? Ben ben ölünce ölsem anlarsın zaten.
Oğlum bir şey diyeceğim. Baya baya şeydi bu arada. Hani kafasına falan oynatıyordu.
Eee işte kardeş bizde böyle. Sen beni var ya görme göremedin bile. Ben seni göremedim bile yani. Neredesin oğlum sen?
Oğlum sen beni dolandırdın gibi geliyor ama hadi hayırlısı ya.
Sen yoksun la, yok yok.
Oğlum bak gerçek trolla trolla çıkmasın bak geriliyorum. <laughs> Az önce saldırdı bana manyak.
Yok.
Cana şu an herkes indiriyorum ya. Gir lan. Girin içeri. Gir içeri. Burada çıkış yok. Bakalım. Kardeşim.
Heh.
Hayırlı olsun.
Ne hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ne hayırlı olsun.
Ha?
Git! Git!
Ha? Ulan bir sopa yesen ölüyorsun be.
Git. Git.
Kaçma.
Git.
Oğlum bir sopalık canın var bak, bir sopalık.
Git. Git.
Kaşınıyorsun.
Gelme. Git git gelme bak vallahi bak.
Bak. Hayır. Hayır. Oğlum çok yanlış yere geçtin. Çok yanlış yere geçtin. He? Hadi bakayım.
Hayır! Sana!
Bu arada on beş saniyen vardı.
Hayır ya. Sen soba, soba mı gördün orada saklandığımı?
<laughs> Yok tung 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 sahur sesini duydum.
Ya o, bir daha tung tung sahur olmayacağım ya.
<laughs> Evet, sıra bende. Haydi başla bakalım Yusuf Emir.
Tamam seni izliyorum şu an.
Beni izleyemezsin.
İzleyemedim zaten. Sen gittin ben izleyene kadar.
<laughs> Şimdi canlar, ben lan adam geri sayım yapıyor.
on. Hayır on şu an yani. on iki, on, şu an on beş mesela.
Ha, tamam ben saklandım.
Tamam.
Bu arada biliyorsun değil mi, birbirimizi yumrukla vurabiliriz teorik olarak.
Niye?
Normal olarak vurabiliyoruz yumrukla yani.
Senin sağ tarafta bir yerde olman lazım.
Aynen kardeşim, sağ taraftayım.
Ee, ama bence sen korkak bir ezik bir olduğun için. Lan. Oğlum tralala tralala bana vuruyor.
<laughs>
Ya senin gelmişin nerede lan o?
Gerçeği denk geldi yine ya.
Dur, hangisi o gerçeği? Ha bu.
Oğlum bir dakika. Tamam şu an canlanamaz artık bu saatten sonra.
Tamam öldürdüm. Sen diğer tarafta olduğunu düşünüyorum. Doğru mudur? Doğru mudur peki? Bunu söyle.
Bilemem.
Ama o yok bilemem, yok cart çurt, yok ben böyleyim, yok sen şöylesin.
Sen Yusuf Emir milleti sopalamaya devam et tamam mı? Bak on dokuzda başladık.
Beni görüyor musun onu söyle hocam.
Evet.
Şu an görüyor musun?
Hala görüyorum.
Nasıl hala? İmkanı yok oğlum. Sen kolpa sıkıyorsun şu an.
Hala görüyorum.
Oğlum kolpa sıkıyorsun. Görmenin imkanı yok beni.
<laughs>
Allah Allah. Benim imkanı yok yani. Ben ne alaka ya?
Görüyorum kardeşim. Bakayım. Hala görüyorum.
Oğlum bak yalan söyleme. Burada adam akıllı bir saklambaç ya.
Vallahi görüyorum şu an seni.
Nasıl görüyor ya?
Şu an ben seni baya baya görüyorum Yusuf Emir.
Baya baya görüyorsunuz. İmkanı yok görebilmenin. Öyle söyleyeyim sana.
Görüyorum.
Nasıl görüyorsun oğlum?
<laughs> Görüyorum seni.
Oğlum beni görüyor olmanın imkanı yok ki.
Hala görüyorum. Artık göremiyorum.
Artık göremiyor musun?
Evet. Artık göremiyorum.
Çünkü aşağı atladın değil mi? Aşağı atladın seni eşek.
Artık görüyorum.
Çık lan! Çık lan! Çık oradan! Geliyorum ki.
<laughs> Hayır. Üzerim seni. Bak yumruk yumruğa versus de ben alırım seni.
Bana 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 vuramazsın. Bana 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 vuramazsın. Öyle bir şey yok.
Yo vurum oğlum, birbirimize yumrukla, ben sana yumrukla vurabilirim ki kaçmak için.
Tamam vur. Tamam vur.
Of, çok iyi ya. Hadi bakayım. Lan buraya su koymamış mıyım ben? Lan bu geçen parkurda su vardı değil mi? Doğru. <laughs>
Yalan!
Vallahi sabaha kadar kaçarım. Da di di da di di. <laughs> Ben topuk. Ah ah!
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne öldün sen?
Oğlum ne yapıyorsun? Bana niye sopayla vurdun?
Eli yumrukla vurdum.
Lan kaç vurdun biliyor musun?
Hayır.
Yedi buçuk falan vurdun bana.
<laughs>
Oğlum böyle bir şey olamaz. Hile yapıyorsun ya.
Yok lan, ne alakası var? Öldüm ya. <laughs>
E, eşek ölüşü işte bu. Ben buna eşek ölüşü.
Ya o kadar boş yere öldüm ki bu arada. Yani.
Bak beni izleme bak. Beni izleme tamam mı? Beni izleme.
Hadi başla.
Bak beni izleme.
Hadi başla, tepeye bakıyorum.
İzleme.
Tepeye bakıyorum, tepeye.
Ya yalan söyleme ya.
Tepeye bakıyorum.
Sen çok yalancı bir adamsın.
Şöyle.
Bak oğlum öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Demek ki burayı görüyorsun. Kendi kendini.
Arka, arkama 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 baktım çünkü. Eşek seni, arkama baktım.
Ee?
Hile yapma.
Ee? Çıkmadım ki dışarı kardeşim. Kapıyı açıp kapıyorum.
Hayır öyle bir şey. Bak bakıyorsun demek. Kapıyı nasıl açacaksın yoksa?
Yo şu an şu an şu an alt tarafı hiçbir şekilde görmüyorum. Sadece düğmeleri görüyorum kardeşim. Canlar buna nasıl inandırabiliriz bilmiyorum ama bak şu an abi de öyleyim yani.
Ben buraya Cappuccino Assassino olarak o yukarıya çıkamıyormuşuz şeyin oraya. Rengeç restoranın oraya, neyse.
Ben çıkayım mı artık kardeşim, hadi.
Tamam tamam.
Çıktım hadi bakayım. Ahem. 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 Değilmiş ya.
Ne oldu? Ehem falan.
Değilmiş ya. Buraya hiç girmedik bu arada. Burada bir şey olabilir değilmiş. Yani canlar. Hatta sana on saniyede bonus verdim bu arada. Tam da kronometreden baktığım için tam saniye tutsun diye.
Niye bana on saniye bonus? Allah Allah.
Şimdi cana Yusuf Emre şöyle güzel bir... Ha bu gerçek troll troll tam doğru. Bir dakika lan, burada iki tane yoktu. <laughs> Ya bu gerçeğiymiş.
Yok muydu?
Bu gerçeğiymiş. İki tane gerçek var.
Ya ölsene ya.
Lan çekilin. Çekil. Çekil. Şimdi hadi bakalım. Canlar ben...
Bu arada bir şey fark ettim. Sen hile yapmışsın.
Ne hilesi?
Ne hilesi hemen <laughs> söyle. Oğlum buradaki suyu nereye kapattın mı lan? Oğlum buradaki su yok.
Orada suyu ben sana tek seferliktir demiştim, hatırlıyorsun.
Lan nasıl öyle bir şey demedin?
Tek seferlik dedim onu ben sana.
Vuramıyorum sana, sen game mode'dasın.
<laughs> Koyayım peaceful'da. Lan ne yapıyor?
Oğlum bir saniye, sen bana niye bu? Oğlum ne? Oğlum bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Bir kere oyun game mode'da lan, bir şeyi de doğru yap ya. Ben saymıyorum, bana ne?
Hayır, game mode'da değil, oyun peaceful'daymış.
Lan ne alaka, peaceful olunca sana vuramıyor muyum? Salak.
Yeni güncellemede vuramıyorsun.
Ya sil lan oradan, kimi yiyorsun ya?
Gel lan, iniyor aşağı. Bekle.
Allah Allah, saçmalık, saçma saçma oynuyorsun ya.
Bak. Peaceful'da oy- Lan oğlum denettireceğim, bir dur be. Allah'ım hile yapıyor.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Saklanıyorum, hadi bay bay. Gelme. Bak game mode'dasın, geliyorsun.
Vur. Bak şu an bak survival'dayım bak. Bak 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 bak.
Yine, lan yine vuramıyorum lan, yine vuramıyorum.
Çünkü
Gerizekalı. Eşek seni, hileci ya. Hilekar.
Ay yok öyle şey.
Bir kere bir kere blok kırmışsın o camı açmak için. Yalancı seni.
<laughs> Sen de kırmışsın.
E tamam ama böyle blok kırmak yasaktı.
<laughs>
Oğlum sen nasıl bir kolpacısın lan? Ha, hayatın yalan lan senin.